HareketeGeç. EylemYoksa istediğin sonuç yok. HareketeGeçtim dediğinde başlar her şey. Online gelişim programımıza başladık. Evet, benim çevremdeki pek çok insanın istediği, düşündüğü, çoğu zaman üstünde konuştuğu pek çok şeyi gerçekleştirmek yolunda adım atmaması, çok konuşup, çok düşünüp, çok isteyip, hatta yapmamak için mazeretler üretmesi beni bu çalışmayı yapma konusunda ilham verdi. Aslında yıllardır kurumsal süreçlerde gelişim, eğitim, danışmanlık çalışmalarımızda hareketegeç, gelecek için şimdi hareketegeç diyorduk ve birlikteyken, bir ekip olduğumuzda çok akılla, birlikte çok güzel hareketler yapıp, hedefler koyup, o hedefleri görünür hale getirip sonuçlar alıyorduk. Bütün bunlar bana çok umut verdi ve bu çalışmayı bireysele taşımayı düşündüm ve kitap yazmaya başladım. 3 yıldır sürüyor. Çeşitli adımlar oldu yazarken. Bazen kendi kendime yine engeller yarattığımı fark ettim ama artık sonuca geldim. Kitap bu ay bitiyor. Ağustos ayı içinde bitiyor ve kısa süre içinde inşallah sizlerle buluşacak. Ve bütün bunları yaparken bu çalışmayı online dünyada hepimizin çokça vakit geçirdiği bir internet bağlantısının ve bir akıllı telefonun yeterli olduğu, bir defter ve kalemin yeterli olduğu bir ortamda hepimizin uygulayacağı bazı tekniklerle bir gelişim programına çevirdim. Bu sene 40. yılım meslek yaşamımda. Kariyerim Gelecek Mi isminde bir kitabım var. O kitapta da biraz bunlardan bahsetmiştim ama çoğu zaman bahsettiklerimi, anlattıklarımı ben de kişisel hayatımda yapmadığımı fark ettim. Özellikle son bir senedir kendi üzerimde çok çalıştım. Farkındalıklarımı yükselttim. Hatta durdum, gözlemledim, anladım ve yaptım diyorum bunu anlatırken artık. Durdum, baktım, gördüm, fark ettim, hissettim, anladım ve yapmaya geçtim. Evet, yapmadan olmuyor. Değerinizi arttırmak için, isteğinizi oldurmak için yapmanız gerekiyor. Evet, son bir yıldır özellikle Çok sistemli ve kitabımda anlattığım, bu çalışmada uygulama olarak paylaştığım teknikleri kendi üzerimde çalıştım. Birlikte çalıştığım koçluk süreçlerinde, eğitim ve danışmanlık sürecinde birlikte olduğum kişilerle çalıştım. Çok güzel sonuçlar aldık ve böylece projemiz doğdu. Bir program, bir gelişim programı. Hayatta yapmak istediklerinizi kendinize yaptıran olmak için katılın diyorum ben bu programa. 1 Temmuz'da başladığımız bir çalışma sürüyor. Çalışma toplam 2 adımdan oluşuyor. 2 adımdan oluşuyor. 2 adımdan oluşuyor. Birinci adım 21 gün sürüyor. İkinci adım 28 gün sürüyor. Toplam 49 gün. Evet. 49 gün sonra da yüz yüze bir buluşma yapacağız. Yarım günlük. Teknik içeriyor. Teknikleri yapmak gerekiyor. Günlük çalışmak gerekiyor. Ancak şu ana kadar birlikte yürüdüğümüz, birlikte çalıştığımız arkadaşlarımla, ekip arkadaşlarımla, ben onlara hareketegeç birinci ekip diyorum. Çok güzel sonuçlar aldık. Şimdi 1 Ağustos'ta ikinci sınıfımızla başlayacağız. İkinci sınıfımızla yeni bir ekip olarak, yani hareketegeç ikinci ekip birlikte çalışmaya başlayacağız. Fiziksel, düşünsel ve ruhsal hareket. Boyutlu. Tek boyutta değil, çok boyutta. Duyularımızı harekete geçiriyoruz, duygularımızı harekete geçiriyoruz, zihnimizi harekete geçiriyoruz. Evet. Keyifli bir çalışma. Hareket var içinde, harekette bereket var. Hareket zaman kullandırıyor. Zaman hayatın ta kendisi. Ben hareket hayattır diyorum. Zaman hayattır diyorum. Evet, bu nedenle harekete geçelim. Hareketegeçtim dediğinizde de çalışmamız başlıyor. Merak ettiğinizse, sizler de bilgi almak isterseniz bir mesaj yazmanız ya da mail yazmanız yeterli. yaseminsungur.com'dan bana ulaşabilirsiniz. Harekete geçin. Sadece düşünen, konuşan, isteyen olmak çok sıkıcı bir şey. Harekete geçin.